Bu sabah erken kalktık arkadaşlar. 6'da yayın oltalarımızı kontrol ettik. Bir tane küçük yayın yakalanmış oltalarımıza. Onu geri saldık. Ve şimdi saat 7'yi çeyrek geçiyor. Palamut'a çıktık. Şu anda Palamut sularındayız. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Sabah Palamut'taydım. Palamut'tayken 5-6 tane bıldırcın gördüm sahile doğru uçan göç bıldırcını. Şimdi İnşallah umarım daha fazlası gelmiştir. Sahili arkadaşlar saat 12'ye 20 var. Öğlen sıcağı neredeyse ama şöyle bir dolaşacağım sahili. Çünkü akşamüstü tekrar balığa çıkmayı düşünüyorum. Bakalım gelen bıldırcınlardan denk gelen olacak mı bizlere? Bu arada arkadaşlar bıldırcına ne atıyorsun diye soran arkadaşlar var. Bıldırcına 10-11 numara arkadaşlar. Bulabilirsem 11 numara atıyorum ama 11 numara bulamadım. 10 numara buldum. Remington'un şöyle göstereyim. 10 numara 32 gram. Biraz ağır arkadaşlar. 30 gramı geçmemesi lazım bıldırcın için. 32 gram. O yüzden biraz ağır geliyor. Mesafe vermemiz gerekecek atarken. Bir de kovalı tapa. Mümkünse 11 numara keçe tapa atın arkadaşlar bulabiliyorsanız. Evet. Elimizde olanları, bulduğumuz fişekleri, bu da uygun. Atarken biraz dikkat edeceğiz. Evet, köpeğimiz Leo'yu da bagajımızdan çıkaralım. Haydi bakayım oğlum. Gel. Haydi bakalım. Umarım birkaç tane bıldırcın görürüz. Evet, karşıda başka bir grup avcılar var. Bir bakalım kimler kamp kurmuşlar. Herhalde geceden geldiler.
Selamun aleyküm.
Selam.
Ne oldu, erken bırakmışsınız? Yok mu?
Yok bir şey.
Yok daha bir şey, ne yapalım.
Hiç mi denk gelmedi?
Tek tük. 2-3 tane bir şey denk.
Ha, sabah Palamut'taydım ben de, biraz çıktı gördük denizden ama.
Palamut.
Ha, şimdi o yüzden ben de
Ha, bıldırcın mı gördünüz denizde? Bu tarafta.
bıldırcın gördüm. Ha, sahile çıktı ya.
Ha, palamut var mı?
Kaç gibi?
Sabah kaç gibi? 7 gibi.
5-10 kuş çıktı.
Hı hı.
Lüfer var diyorlar çok.
Lüfer dün vardı. Bugün kıyıdakiler alamadı.
Turuncu kayık mı senin kayık? Bir yeşil bir turuncu geziyor.
Yok. Buradan göremezsiniz. Biraz açıkta.
He.
Hı hı.
Lüferi nasıl tutuyorlar kıyıda? Neyle tutuyorlar?
Kaşık.
Kaşıkla.
Hı hı. 28 gram, 22 gram.
Kıyıdan.
Kıyıdan. File.
O kadar attılar arkadaşlar. Aa.
O kadar attık sabah.
Nereden attınız?
Buradan.
Yok, buradan değil. Onun yeri var. Oralara yakın atın. Hı hı.
Teşekkürler.
Hadi sağ olasın. Ortalık savaş alanı gibi. Bu ne ya? Her taraf palamut teknesi arkadaşlar. Ve ağlarını atmışlar, topluyorlar. Sanki deniz savaşı var. Her yer gırgır. Her yer gırgır.
Hayır gel. Bir şey hissetti orada ama.